Âşık-ı sadıkları sen gayriye kılma kıyas. Bağrı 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 vahdet güllerine anlar olma olmuştur sine şinas. Kesret içe bir şuhudu şuhudu bunların vahdet duydurur. Nefe-i Rahman'dan almış kamusu iktisas. Zeydi ame Zeydi emriyle bırakıp mektebi irfana gel. Zeydine emri bırakıp mektebi irfana gel. Şüpheden kurtar, şüpheden kurtul sözüne eyle, eyler isen iltimasın. Ahsen-i takvim rumuzun anladın sarsının zahide. Küntü kendi mebdeini, mebdei bu aşk aşka olmuştur esas. Pir-i Sami Hazretine var yürü aşık sen. Zulmete, zulmeti ref eyleyip kalbinde koyma kirpas. Salihe, salihe ehvalı aşkı gel yeter faş eyledin. Ehli aşkın sözlerini çekemezler iş bu naz.
Ey Salih gel bu aşkı yeter aşkım diyor. Aşkı, aşkın sözlerini bu insanlar taşıyamaz.